Arkadaşlar merhaba, gördüğünüz üzere şu anda denizdeyim. Yunus görmeye gidiyoruz. Yunus gezisi yapıyoruz. Yunus balıkları gezisi yapıyoruz. Tabii ki bu bir deniz, açık bir şey. Her zaman olacağı anlamı yok. Umarız ki olur. Umarız ki yunuslara denk geliriz. Sizinle de paylaşıyor olurum. Şöyle. Şu anda Hint Okyanusu'na açıldık. Adadan uzaklaşıyoruz. Şimdi klasik bir espri yapacağım. Şu köpüklerin anlamını bilemezsiniz.
Anlayamazsınız. Deniz tutkusu mu? Beni en büyük çeken motorun yaptığı dalga köpürtmesi.
Yunus balıklarına denk geldiğimiz an itibariyle çekim yapmaya devam ediyor olacağım. Evet, şu anda teknedeyiz. Kaptan. Şu arkadaş da Yunus balıklarını arıyor. İşi bu. Kaptan Jack Sparrow. <laughs> Yunus balıklarını arıyor şu anda telefonla.
Abi bize bir meres lazım ya.
Evet, burada bir Türk misafirimiz var. Birlikte tanıştık. Aynı uçakla geldik. Kemal abi. Şimdi Kemal abi de Yunus balıklarını arıyor şu anda. Kemal abi yönlendir arkadaşı. Arkadaş acemi bulamıyor. Abi düşmedi.
Adana'ya doğru.
<laughs> Adana'ya doğru. How many meters in deep?
10, 10,
10,000 meter.
10 mile, nautical mile, this down.
10 meters. Deep, yes. How much?
Yeah, I think 2,500, 2, 2,000, 2,500, 1,500, so that 150, 80, S200, 1, 2, nautical, that 2 mile, 2 meter.
10,000. 2,000. 2,000. Ah. Okay. Here have some big shark.
Yeah, this reef.
This place big shark.
Yeah, danger shark is there.
Dangerous one. They can bite.
Yeah, this all shark is here.
White shark.
Yeah.
This big one. Burada büyük beyaz köpek balığını ilerleyen taraflarda, şu taraflarda büyük beyaz köpek balıklarının olduğundan bahsetti. Evet, şu anda Yunus arıyoruz. Çok heyecanlı. 5000 metre derinlik Hint Okyanusu'ndayız şu anda. Evet, atlayan Yunus balıklarını arıyor şu anda. Ve şu ileride beyaz köpek balıkları var. Katil köpek balıkları. Evet, birazcık da Kemal abiyle sohbet edelim. Kemal abi Maldivlere ilk defa geliyor benim gibi. Abi ne düşünüyorsun burayla ilgili?
İmkanı olan herkesin hayatında bence bir kere gezip görmesi gereken bir doğa harikası bir ülke.
Değil mi abi?
Muhteşem bir doğası var. Harika bir deniz.
Harika bitkiler, mükemmel bir iklim.
Atmosfer çok farklı.
Evet, mükemmel bir iklim var.
Yani gerçekten.
İmkan olan herkes gelmeli.
Şimdi yunusları bulduk. Yavaş yavaş yunuslara doğru gidiyoruz. Adamın mesleği bu. Bu adam bundan para kazanıyor.
Evet.
Meslek şu, ne iş yapıyorsun? Yunus buluyorum falan. Bize eve gidiyor. Aşkım bugün işler nasıldı? İyi valla 5 tane yunus buldum falan. <laughs> Atlamaya başladılar Anya. Bak yunuslar atlıyor orada ileride. Bak teknenin önüne doğru bak Anya. Orada bak teknenin önüne doğru. Bak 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 atlıyor bak teknenin önünde. Şimdi bize de gelecekler. Geliyorlar geliyorlar geliyorlar. Burada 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 burada. Look look look, yürü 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 yürü. Evet arkadaşlar, yunusları görüyorsunuz. Tekneyle birlikte yüzüyorlar. Çok güzeller. Çok tatlılar. Aa! Yavrularıyla birlikte. Wow!
No,
Wow! Woo! <laughs> Oyun havasıyla yunusları çağırmak ayrı bir şey tabii. Evet arkadaşlar, yunus balıklarını da gördük. Artık dönüyoruz. Çok güzellerdi, çok keyiflilerdi. Maldivlere gelirseniz arkadaşlar sadece otel, deniz, kum, güneş olarak düşünmeyin bunu. Bu arada çok çirkinim. Sadece otel, kum, deniz olarak düşünmeyin. Maldivler'de aynı zamanda katılabildiğiniz kadar aktiviteye katılmanızı tavsiye ediyorum.
Zaten sizin için bütün aktivitelere katılacağım. Deneyimleyebildiklerimin hepsini de deneyimleyeceğim. Yarın balık turumuz var. Aynı zamanda dalışımız var. Dalışa gideceğiz yarın. Ve balık turuna gideceğiz. Orada da sizin için bol bol video çekiyor olacağım. Özellikle balıkçılığı sevenler, ya burada inanılmaz balıklar var. İnanılmaz. Çekebildiğim kadarını çekip sizinle paylaşıyor olacağım. Bugün bu videomuzda Maldivler'de Yunus balıklarını izledik. Yunus balıklarını birlikte tecrübeledik. Onların o güzelliklerini gördük. Yarın başka şeyleri tecrübeli olacağız. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoya eğer Maldivleri araştırırken karşıma çıktıysanız ve karşınıza çıktıysam daha doğrusu, o şekilde geldiyseniz kanalıma hoş geldiniz. Farklı farklı şeyler de anlatıyor olacağım. Farklı farklı tecrübelerden de bahsediyor olacağım. Çok daha fazla video ile birlikte çok daha fazla içeriğe buradan ulaşabilirsiniz. Yorumlara mutlaka fikirlerinizi ve düşüncelerinizi yazın. Kendinize iyi bakın. Maldiv'den selamlar. Hoşçakalın. Bay bay.